Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın beşinci bölümüyle karşınızdayım. İsterseniz hızlıca başlayalım. Ee, evet yine bu haberler, bu haberleri hiç okumuyoruz. Biraz okuyalım bakalım neymiş. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette, işte lokal bir bakış. Bizden bahsediyorlar. Aa, bu bizim dükkana gelmişti. Bu sos yüzünden damağım lekelendi, ruhuma bir hançer indi. Siktir lan. Bir başka haberimizde evsiz bir adamın pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masalarda kendine ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artışta. Vay bak, biz o dilencilere pizza veriyoruz ya, bizim dükkanı barınak, barınağa çevirmişler. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden. Koltuğumuzu deneyince keyfiniz yerinde. Onlar iyice boş yaptı. Biz hızlıca geçelim pizzaya. Pizzacı dükkanımıza. Ee, ondan önce bir şey denemek istiyorum. Pizzacımıza isim verebiliyor muyuz? Bakın şurada bir şeyler var. Burada bir şeyler var. Ee, bunlara hiç bakmıyoruz. Biraz bakalım. Ee, başka başka isim koyabiliyor muyuz pizzacıya? Evet, devam edelim. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Ha, biz buna pizza vermiştik. Annesi parasını, paramızı göndermiş. yirmi dolar mı? Vay. Bana zeytinli ve sucuklu bir pizza yapar mısın? Teşekkürler. Daha yapmadan teşekkür ediyor lan. Kibar bir adam. O zaman yapalım. Zeytinli ve sucuklu bir pizza tabii. Sen yeter ki iste paşam. Zeytinli ve sucuklu bir pizza. Şöyle zeytinlerimizi dağıtalım. Sucukları da dağıtalım. Bol bol attığım malzemeden hiç kısmadım. İnşallah sever. Şimdi şöyle hızlıca e, devam edelim. Dükkanımızı batmaktan kurtardık. Paramız da biraz arttı. O paralarla yeni şeyler alabiliriz. Şunu da şöyle biraz keselim. Şöyle tam eşit keselim. Ben bu adamı sevdim. İyi bir adamı benziyor. Bakalım beğenecek mi? Elim biraz sıkı galiba. Hiç peynir koymasaymışsın. Lan istedin mi? İstemedik ya. Adamı sinir ediyor ya. Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu. Abi senin bıyıkların ne güzeldir öyle. Senin o bıyıkların için her şeyi yaparım ben. Peynirli pizza, bir de sucuklu mantarlı zeytinli sosisli. Tamam. Tamam. Önce bir peynirli yapalım. Bir de ne demişti? Ee, sucuklu mantarlı zeytinli sosisli. Sucuklu mantarlı zeytinli sosisli. Sucukları at. Zeytinli, mantarlı, Sosisli. Gayet güzel attık bence. Beğensin bir zahmet. kırk üç dolarımız var. Onlarla bir şeyler alabiliriz. Bakalım neler alacağız. Şimdi şunu da şöyle dilimleyelim. Şöyle. Şunu da şöyle yap bakalım. Gönder. Gönder gönder. Öbür pizzayı da öbür pizzayı getirmeyi unutmuşum ben. İki pizza istemişti. Bu pizzayı da verelim bakalım. Beğensin ya, o kadar şey yapıyoruz. Aa, sekiz dilim demişti. Ben onu unuttum mu? Ben sekiz dilim olayını unuttum. Neyse, kaç oldu? beş, altı, evet sekiz. Bu sekiz oldu ama ondan önceki sekiz olmadı galiba. Unutmuşum onu. Neyse verelim bakalım. Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynir istiyoruz. Lan peynirli verdim yapsana. Lan peynirli verdim adama, peynirli. İki peynirsiz zeytinli ve sucuklu. İki peynirsiz zeytinli ve sucuklu tabi. Tabi. Yoy, baya para veriyorlar ha. kırk bir dolarımız oldu. Şöyle. İki peynirsiz zeytinli sucuklu tabi. İkisine de şöyle dağıt. İkisi de zeytinli sucuklu. Çok eşit dağıtacağım. Şöyle birbirlerine mesafeli bir şekilde dağıttım. Buna da ama uğraşamayacağım. Hızlı hızlı at gitsin. Bir de zeytin demişti. At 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 zeytinleri at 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 at. Tam istediği gibi yaptım arkadaşlar. O yüzden beğenmesi lazım. Beğenmezse yazıklar olsun yani. Lan gelsene. Evet, iki pizzamızı da geçiriyoruz fırından. Kaç dilime böl dilime bölü demişti dememiş. O zaman biz onun için şöyle yapalım. Dilimleyelim. Hızlı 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 acelem var. Hadi bunu da tam ortadan dilimleyelim. Bir farklılık olsun değil mi? Verelim bakalım abiciğimizin pizzalarını. Bütün malzemeler saçma sapan dağılmış, kabul edilemez. Siktir. Bir de bununla uğraşacağız ya. Yaşlı bir amca geldi. Bana bir sossuz sosis tabii. Bir sossuz sosis. Söylemesi zor. Sossuz sosis. Bu videoyu izleyen herkes sossuz sosis demeye çalışsın. Çok zor. Bayağı zor söylemesi. Neyse, konumuz bu değil. Gönderelim bakalım pizzamızı. Yaşlı bir amca, hemen dediklerini yerine getirmemiz lazım onun. Dilim, dilim kaç dilim demişti? Dememiş. Sadece sossuz sosis demiş.
Şöyle o zaman güzelce dilimleyelim. Beğenirsin be amcam, beğenirsin. Evet, fena görünmüyor. Hani yürü git. Hacker geldi. Hacker mısın, hırsız mısın sen, nesin? Heh, eh, kapı kilitleri. Kim ne yapsın onlar değil mi lan? Hırsız mısın sen? Hırsız herhalde. Kapı kilitleri falan ne yapacağım ben bunu? Ne? Evet evet haklısın, görüşürüz o zaman. Hırsız bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Gün bitti. Zarar ettik. Büyük zarar ettik. Bir de reklam girdi anasını. Bu reklamları var ya hiç sevmiyorum. Geç abicim, uğraşamam sizin reklamınızla ya. Evet, bayağı bir zarar ettik herhalde. Yo, altı dolar kar etmişiz, güzel. Evet, soğanları açmak için bir gün daha oynamalıyız. Dolma biberleri açmak için de beş gün daha oynamalıyız. Bunların hepsini alalım. Tamirat, kilit tamiratı. O adam gelmişti bize demişti kapı kilitleri. Ama yok. Elmasımız da yok. O yüzden alamıyoruz henüz. Yükseltmeleri yapamıyoruz şu anda. Dekorasyonlar. Ee, alırsak batacağız. Zeminler, duvarlar. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. O zaman boş ver. Boş ver, sonraki günde. Bakalım sonraki gün bizlere neler gelecek. Evet, pizza haberleri, artık okuyacağım bunları. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet'e gösteriyor. Za sözü artık sözlükte ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlığı. Ne diyor la bu? Okuyayım diyorum ama bunlar da yani saçma sapan şeyler söylüyor. Sponsorumuz Kadir'in kilitleri. Siz orada değilken yabancıların dükkanınıza dolaşmasından bıktınız mı? Bakın tüm işaretler bizim pizzacıya bir hırsız gireceğini gösteriyor. Fark ettiniz mi? Eyvah eyvah. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Reklamlarını da yaptılar gider ayak. Biz pizzacımıza geçelim. Ben pizzacıma bir resim koymak istiyorum. Dur ablacığım. Dur. Şunlara bakalım, oyuna giriş yap. Ben bunlara hiç bakmıyorum. Biraz bunlara da bakalım. Bakın bayağı şeyler varmış. Onları bir alalım. Başka neler var? Başarım. Oy! Arkadaşlar ben bunlara niye hiç bakmamışım ya? Vallahi zengin olduk, billahi zengin olduk. Çok güzel, çok güzel. Ben bunları hep bakacağım bundan sonra. Ne kadar elmas aldık lan. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunları da almamıza az kaldı. Çok güzel. Bakalım daha neler varmış. Daha bayağı şey var. Alırız biz bunları ya. Niye almayalım? Başka neler varmış? Bakın burada ünlem var. Burada ne var? Ya bunları geç ya. Başka ne varmış? Pizzacıma isim koymak istiyorum ben. Mesela bu ne? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ee, başka ne yapabiliriz? Bunlar.
Yok. Başka bir şey yapalım mı? Pizzacıya isim koyabiliyoruz ya. Biliyorum öyle bir şey ben. Nasıl koyacağız? Sponsor. Ee, destek olmaları için. Yok, bunları geç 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 geç. Pizzacıma ben isim koyamıyorum herhalde. Neyse, neyse. Peynirsiz zeytinli pizza Uğur böceği gibi. Tabi Uğur böceği e, peynirsiz zeytinli pizza Uğur böceğine benzeyecek. Yani sosun üstünde, yani kırmızının üstünde siyah benekler olacak. Uğur böceği gibi peynirsiz zeytinli pizza hemen yapalım. Bakın neden Uğur böceği dedi göstereyim size. Bakın bakın bakın. Uğur böceği şeklinde yapalım hatta biz buna. Tam bir Uğur böceği oldu ya. O yüzden beğenmezse ayıp eder bak. Güzelce attık zeytinlerini, sosunu güzelce de attık, beğensin yani. on birinci güne gelmişiz bir de. İlerlemişiz, biraz daha ilerleyelim. Üstler biraz boş kalmış, ben bunu geri götüremiyor muyum? Yok ya, yanlışlıkla iki kere geçirdim. Yanlışlıkla iki kere geçirdim ya. Neyse. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim biz. Biraz kara oldu. Biraz kara bir Uğur böceği oldu. Sıkıntı oldu. Neyse, verelim bakalım. Bu pizza günümü şenlendirdi. Teşekkür ederim. Vay, beğendi. Eyvallah abla, eyvallah, beğendi. Lan kaç kilo lan bu? İki pizza istiyorum. Şeyli olsun. Şu mor salatalıktan. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Ablacığım, şu mor salatalık dediğinin bir ismi var. Patlıcan. Sen ona patlıcan diyene kadar ben ne deme demeyeceğim. Ah, neydi adı? Neydi? Patlıcan. İki peynirli üstünde de patlıcan. Hepsini fazla bir şey. He? Aferin ya, bakın. Ablaya patlıcanı öğrettik. Ya kaç kilosunu yaparsın, gözünü seveyim. Yeme şu patlıcanı ya. Aslında patlıcan güzel. Başka ne istemişti? Patlıcan tek istemiş. Tamam. O zaman sosunu, kaşarını güzelce atalım. Üstüne de patlıcanları yapıştıralım. Bol bol atacağım. Patlıcandan görünmeyecek. Malzemeyi falan boş verin. Aa, zaten patlıcan atınca patlıcanı biz çiçekten elde ettiğimiz için azalmıyor paramız. O yüzden bakın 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 patlıcana bakın bak. Patlıcandan görünmeyecek bize, görünmeyecek. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Patlıcandan pizza görünmüyor. Böyle bir pizza yaptım. Bakalım beğenecek mi? Hatta çok pişireyim buna. Bu ablamıza bir de çok pişirelim. Ee, bir daha pişiriyorum senin için abla.
Bunu da pişirelim. Evet. Şimdi bunu bir dilimleyelim bakalım. Evet, çok güzel oldu bence. Patlıcanları bol bol attık. Bir tane daha mı istiyor? He, o da. Tam bu sefer de tam tersini yapacağım. Onda bol bol patlıcan var diye arkadaşlar. Bunda da çok az patlıcan koyacağım. Bitmiştir. Birinde bol patlıcan, öbüründe neredeyse patlıcan yok. Tam dengeledik. Bakın. Bir de dilimleyecek miyim bunu ya? Dilimlemiyorum abi, bunu dilimleyeceğiz bir de. Hadi ver bakalım, beğenecek mi abla bak. Kızgı, kızmış abi. İki pizza istemişim, istemişim ben ne yapayım? Patlıcan olması gerekmiyor muydu? La daha ne kadar patlıcan koyayım? Ne kadar patlıcan koyayım ya? Bana sinirlendim vallahi. Sinirlendim. Yok. Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu mantarlı. Ne? Ne yaparsın? Bazılarımız daha kompleks. Ya uğraşamam ya. Hiç halim yok ya. Moralim bozuldu. Ne? Peynirli, sucuklu, mantarlı, zeytinli, sosisli. Peynirli, sucuklu, mantarlı, peynir. Peynirli, sucuklu, mantarlı, zeytinli, sosisli. Sucuklu, mantarlı, sosisli, zeytinli. Vallahi çok kötü dağıttım. Moralim bozuldu çünkü. Lan ne kadar patlıcan koysaydım ya. Arkadaşlar ne kadar patlıcan koyayım? Bu kadar patlıcan koymuşum. En az bin tane patlıcan var onun içinde. Patlıcan olması gerekmiyor muydu? Senin o dilini koparsınlar. Lan bir tane daha mı istedin? Ne istemişsin? Bir peynirli diğer... Aa, anlamamışım. Olayı anlamamışım. Ya ben şu iki pizza olayını anlamıyorum. Neyse peynirini al. Git hadi git. Uğraştırma bizi burada, git. Hadi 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 hadi. Hadi abi, tam elli dolarımız var. Paramızı arttırdık. Güzel oldu. Dilimleyelim bir de. Bakayım en fazla ne kadar dilime bölebileceğim. iki dört altı sekiz on on iki on dört on altı on sekiz yirmi yirmi dilime böldüm be. yirmi dilime böldüm. Elim ağrıdı. Beğenmezsen adam değilsin. Yeteri kadar sucuk yok. Yapacağın işe senin ben yirmi bir dolarım eksildi lan. Bir de şu reklam geldi.
Vallahi sinirlendirdiler adamı. Bayağı sinirlendim. Adama bol bol patlıcan koydum. Adama koymadım. Kadının, kadının pizzasına bol bol patlıcan koydum. Gördüğümüz muhammele bak. Aklım hala onda kaldı ve soğanlar. Ama sizce paramız yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Ben şuradan şey yapacağım. Geri gel. Buna bas. on elmasımla elli ve artık soğanımız da var. Soğanlar da katıldı aramıza. Adaya soğanlar da katıldı ve sonraki gün diyoruz. Sonraki gün soğanlar ve pizza haberleri geldiğine, pizza haberlerinden sıcak gelişme bugün haber yok. <laughs> Çok komik. Sen niye komiktin abla? Büyük haber bugün haber yok. Ve en lezzetlinden soğanlı pizza, ek olarak da sucuk ve sosis de lütfen. Tamam. Tamam. Ama sen önce o göğsündeki kılı al, tamam mı? Sen o kılları al, sonra bakarız pizzaya. Soğan, sucuk, sosis, tamam. Soğan, sucuk, sosis. Soğanlar, sucuklar, sosisler. Tamam. Tam istediği gibi yaptım abimize. Dükkanda bayağı geliştiriyoruz arkadaşlar. Bayağı ileriye gidiyoruz. Beşinci bölüm bu. Altıncı bölümün gelmesini istiyorsanız like atarsanız gelir. Evet. Abimizin pizzası hazır. Bakalım. Ya da amca mı desem, dede mi desem. Şu göğsündeki kıl beni rahatsız etti. O yüzden pizzanı biraz bekleteceğim abi. Neyse hadi ya, yazıksın. Ne dağınık yapmışsın, çok kötü. Ay ay. Deli oldum, delirdim, delirdim, delirdim. Peynirli bir pizza istiyorum ama üstünde soğanlı sucuk olan tabi. Tabi efendim. Peynir. Çok güzel dağıtacağım. Soğan ve sucuk. Daha nasıl dağıtayım ben bunu? Daha nasıl dağıtayım? Eşit dağıttım işte. Bu arada ben bu oyunu ne zaman oynasam canım pizza çekiyor ya. Ne zamandan da pizza da yememişim, canım çekti. Neyse, konumuz bu değil, siktir et pizzayı. Şimdi pişirmeye devam et, pişirmeye devam et, pişirmeye devam et. Şöyle.
Evet. Sakallı abimizin pizzası. Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Abicim. Paramıza bakar mısınız? Yeniden battık. Yeniden battık. Suç kimin onların abi ne isterseler. on katını yaptım ya, daha ne yapayım? Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz de varsa tadından yenmez. İki dilim yarısından. Anlamıyorum. Vallahi kafam almıyor artık. Anlamıyorum. Peynir, sucuklar, sosisler ve sos. Tamam. Peynir, sucuklar, sosisler ve sos. Peynir, sucuklar, sosisler. Abi sosu niye en son söyledin? Sosu üstüne mi dökeyim ben bunu şimdi? Sosu en başta söyleyecektim. Onun hatası. Neyse. Neyse, Allah'tan iki tane yapma hakkımız var. Bunu da şöyle gönder gitsin. Paramıza bakar mısınız? Yeni fark ettim onu. sıfır virgül bir sentimiz kaldı. Paraya bakın. Paraya bakın. Bir sucuk daha koysaydım batıyorduk lan. Şansa bak şansa. Abi. Bütün malzemeler saçma sapan almış kabul. Eksi beş dolara düştük. Paramız eksilere düştü. Battık. Battık. Selam, mantar ve zeytin mümkünse. Tabii mantar ve zeytin. Tabii. Mantar ve zeytin. Sosunu ver. Peynirini ver. Mantar ve zeytin. Da paramız bitti yani. Eksi bir dolar ne? Eksi bir dolar. <coughs> Yapacak bir şey yok. Mecburen bir video dışında biraz oynayayım. Biraz şey olsun. Ki yani düzgün bir şekilde oynayalım ya. Böyle gitmez mi iş? Mantarlar keşke biraz daha eşit dağılsaydı. Bak ablacım zaten batıyorum. Bir de sen sinirlendirme beni. Gözün niye öyle şeydir ablam? Öyle küçüktür. Kafasından büyük gözlük amına. Sadece ve sadece lan gitti. Süre bitti gitti vallahi. Neyse. Reklam girdi yine. Reklamları hiç sevmiyorum.
Evet. Bitti reklamımız. Şimdi reklam bitti, gün bitti ve haliyle bu videoda bitti. Şu şeyi atlarsak şu reklamı. Heh. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Çok battık. Kalk. Eksi on yedi dolar, eksi sekiz dolarımız var. Neyse, ben reklam izlemeden hilesiz bir şekilde oynayacağım bu oyunu. O yüzden reklam atladım. Bu videoda burada bitti. Hoşçakalın.